Çünkü sadece eğlenceli, masum ve kalpsiz olanlar uçabilir demiş.
Peter Pan'la Wendy evlenmişler mi?
<laughs> Bilmem, sanırım hayır.
Niye ki? Peter Pan da Wendy'yi seviyor. Siz de evleniyorsunuz ama.
Çünkü fıstık, Peter herkesi sever. Ama sevdiği herkesle evlenmek zorunda değil.
Evet halacığım. Zaten hikaye bunu anlatmıyor bence. Ben buna bakıp geliyorum.
Bence sen yine de bir düşün.
Peki, ben yine de bir düşüneyim o zaman. Mesela Tinkerbell. O Peter için iyi bir arkadaş. Wendy... Yani Wendy Peter'a iyi geliyor evet ama evlenmek... Peter bence Wendy ile evlenmek istemez. Bence Peter Pan savaşçı Tiger Lily ile evlenirdi.
Gelin gelin hadi.
Niye ki?
Çünkü o onun hem arkadaşı, hem çok cesur, hem de gizli komik. Hem sana bir sır daha vereyim mi? Bir söylentiye göre bir partide Peter onu burnundan öpmüş. Romantik değil mi?
Güzelim ben sana ne diyeyim? Bak yargılamak istemiyorum. Ki insan yargılamayı hiç sevmem ama adamı bir de dövseydin. Ya da üzülme yarın döversin, bugüne kısmet değilmiş.
Olan oldu.
Biz yeni bir plan kurduk.
Ne planı?
Şimdi yarın efsanevi bir festival var. Siz beraber ona katılacaksınız. Biz de çevredeyiz. Her şeyi kolaçan edeceğiz falan filan.
Yani eğer bugünü toplayacaksa...
Ve bunu giyeceksin.
Bunu giyersen toplar.
Giymem ben onu.
Giyersin.
Yok yok giyemem.
Giyersin.
Bence sevdin de.
Nasıl diyeceğim ben şimdi bunu ya? Ya hayır derse? Ay hayır derse ben utancımdan yerin dibine girerim. Düşün Zehra düşün. Sakin ol. He kızlar ne yapardı onu düşün be.
Ferit, yarın akşam konser var. Birlikte gitsek ne güzel olur değil mi?
Güzel teklif bebeğim ama gelemem.
Ama niye? Ben çok istiyordum birlikte gitmeyi.
Nihal en mantıklısı onu düşün.
Canım, yarın konsere birlikte akalım mı?
Güzel teklif canım ama gelemem.
Tamam. Sen de beni çağırmıştın bir kere, sınavım vardı, gelememiştim. Eşitlendik.
Bu da çok mantıklı.
Yarın saat 5'te konser var. Birlikte gidiyoruz.
Güzel teklif yavrum ama gelemem.
Yarın saat 5'te konser kapısının önünde ol.
Yok, ben yapamayacağım. Uyudu mu?
İyi geceler.
İyi geceler. Gidiyorsun ya galiba.
Kalayım mı? En son kaldığımda ne olduğunu hatırlıyorsun.
Ferit, yarın akşam konsere gelmek ister misin?
Sen şu an bana asılıyor musun?
Yuh. Yani yuh olarak değil, özür anlamında. Duygu yüzünden ben biraz kızdım ya sana, kendimi kötü hissettim. Zaten ben gidecektim, hep giderim. İstersen sen de gel diye.
Sen hep gidersin.
Hı.
Güzel teklif.
Ama gelemezsin.
Yani aslında gelirdim ama annem sana söylemedi mi?
Neyi?
Yarın mı demiştin? Kaçtaydı bu konser?
Geliyor musun?
Hayatta kaçırmam.
İyi.
Güzel.
Süper.
İyi iyi. Yarın görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.